Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir haberimiz var. Türkiye genelinde öğrenciler iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı karnelerini on sekiz Haziran'da alabilecekler. iki Temmuz'a kadar okullardaki telafi programına da katılabilecekler. Anadolu Ajansı muhabirinin edindiği bilgiye göre iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı karneleri okullarda on sekiz Haziran'da dağıtılacak. İsteyen öğrenci daha sonra telafi eğitimine katılacak. İsteyen öğrencilere telafi programı için okullar iki Temmuz'a kadar açık olacak. Öte yandan Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un telafi programının detaylarını yarın açıklaması bekleniyor. Yeni gelişmeler oldukça bu kanalda bu gelişmeleri sizlere yorumlamaya çalışacağım. Hepinize sağlık diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.